Mesela evliliğinde hiç problem olmadığı halde evliliğinde problem varmış gibi olan size danışan vardır değil mi?
Muhakkak.
Onlar mesela neyin kurbanı oluyorlar?
Onlar
Ya algı filan da olabiliyor mu işin içinde?
bireysel ihtiyaçlarını eşlerinden almaya çalışıyorlar genelde. Bu dediğiniz grup. Ne demek bu? Çocukluğundan itibaren çok sevgi görmemiş, çok değer görmemiş. Orada o şey boş kalmış ya. Eşinin yakasına yapışıyor. Beni çok seveceksin, bu kutuyu sen dolduracaksın. Bak burada benim boş bir kovam var, bu kovayı sen dolduracaksın. Diyelim ki beyefendi sevgi gösteriyor, ilgi gösteriyor. Yetmiyor. Çünkü senin çocukluğundaki boşluğu o dolduramaz. Bireysel psikolojideki eksiklerimiz nedeniyle de evliliğimizin yakasına yapışabiliyoruz. Oysa ki burası sıfır noktası. Elbette ki ben çocukluğumdan itibaren gelen Hatice'yim ama annemin açtığı yarayı eşimle kapatmaya çalışmayacağım. Ben orayı, o benim bireysel yaram, fark edeceğim. Farklı çalışmalar yapacağım üzerinde, geliştireceğim, onarmaya çalışacağım. Evliliğin bambaşka bir geçiş noktası olduğunun farkına varacağım. Ama bakın hala biz toplumumuzda hani niye gençler evliliğe yanaşmıyor kısmında toplumsal algı, sosyolojik zihin yapısını iyi okumamız gerekiyor. Bize şöyle denmiyor mu? Baba evi gibi değil. Ya baba evi. Niye? Hadi düşünelim bunu yani ne kastediyoruz bunu derken? Sorsak mesela bunu diyene neyi kastettiniz desek şöyle diyorlar. Baba evinde bir elin yağda bir elin balda, sorumluluğun mu var? Hani yapman gereken şeyler mi var? Ama evlenince öyle mi bir sürü sorumluluk diyorlar mesela. Sorumluluk niye kötü bir şey? Niye işten kaçıyoruz ya biz bu kadar? Niye hayatta birinin bireysel anlamda güçlü olup kendi sorumluluğunu üstüne alması kötü bir şey? Farkında mısınız algının? Bu yüzden evlilik içerisinde olan şeyler pek çoğumuza zor geliyor. Beyefendiler geliyorlar mesela karı koca geldiklerinde beyefendiye diyorum ki bakın gayret edeceğiz, işte evliliğimizi güzelleştirmek. Hiç mi dinlenmeyeceğiz hocam biz diyor. Yahu senin ilişkin için gayret ediyor olman yorucu bir şey mi? Bunu bir konuşalım. Dinlenmek bu. Sen çünkü eşine bir jest yaptığında, onun ruhunu okşadığında bunun sana geri dönüşü olmuyor mu? O da sana aynı güzellikte davranmıyor mu? Bu senin için psikolojik olarak rahatlatıcı bir şey değil mi? Diğeri daha mı kolay? Sürekli başında dırdır eden biri, onu yapmadın, bunu yapmadın diyen biri. O daha mı konfor alanı?
Şunu sor, ben çok soru sordum bugün, kusura bakmayın. Ama ne kadar meraklıymışım bu konuyla alakalı, görüyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Mesela gençlerle oturduğumuzda abi neden evlenmiyorsun sorusunu sorduğumda şey diyor. Korkuyorum ki yanlış yapacağım diye. Yani korkuyorum diyor çünkü tercih bu diyor. Yani ve bundan sonraki hayatımı ipotek altına alacağım bakış. Buna ne dersiniz? Yani bu cevabı niye ben vermiyorum?
Yanlış yaparsan ne olur derim.
<laughs>
<laughs> Aslında bu da ne biliyor musunuz? Bu da tam, tam şunun kafasını yaşıyoruz. Mesela meslekte de vardır bu. Meslek hayat için çok önemli bir karar değil mi?
Öyle mi?
Kaçımız üniversitede mezun olduğumuz bölümün işini yapıyoruz?
Ben değilim mesela.
Yani azdır yani hani.
İstatistik bitirdim, televizyonculuk yapıyorum.
Mesela. Ya da mesela şöyle düşünün. Şu an televizyonculuk yapıyorsunuz. Hayatınızın bir noktasında şöyle bir şey diyemez misiniz? Ya ben gideceğim üniversitede öğretim görevlisi olacağım. Okuduğum bölümle ilgili bir iş yapmak istiyorum. Değiştiremez misiniz?
Tabii ki.
Hayat aktif bir değişim süreci. Gençlere de bunu fark ettirmek lazım. Yanlış yaptığını fark edersen eğer, evlendin ve hata yaptığını fark ettin. Önce o yanlışın ne olduğunu bir tespit etmeye çalışırsın. O yanlış bir düzeliyor mu ona bakarsın, bir gayret edersin. Bu da senin tekamül sürecin olur, seni büyüten bir süreç olur bu. Çünkü insan hata yapa yapa hata yapmamayı öğrenir bir noktadan sonra. Hataya pay açmak lazım. Ha hiç mi olmadı? Boşanmak da helal. Yani bundan bu kadar korkunç bir şeymiş gibi bahsetmeyelim. Neden biliyor musunuz? İnsanlara şöyle gibi geliyor. Boşanma oranları arttı dediğimiz zaman zannediliyor ki o boşanan insanlar artık bekar hayatı yaşıyor. Ya boşandı bir daha da tövbe. Hayır. İkinci evlilik oranı ne ülkemizde? O da çok yüksek. Yani insanlar mesela birbirini yiyeceğine olmadı. Bu yanlış bir evlilik oldu. İkimiz de iyi insanlar olabiliriz. Bu bizim kötü olduğumuzu göstermez ama uymadık ya. Uymadık. Ayrılıyorlar ve farklı yuvalar kuruyorlar. Bu niye problem? Güzeller güzeli Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz diyoruz ama her zaman bakın kültür dine galip geliyor ne yazık ki. Bakın bir evladı vefat ettiğinde damadını öbür evladıyla evlendiren bir peygamberin ümmetiyiz biz. Bu kadar kolay, anlatabiliyor muyum evlilik? Bu kadar kolay, bu kadar doğal, bu kadar fıtri. Biz kültürel dokuda baktığımız zaman birinin eşi vefat ettiyse, ayrıldıysa, hele ki çocuğu da varsa öyle kalacak. Mısır adeti değil midir bu ölen firavunlarla eşini <laughs> gömmek? Biraz bunu yapmıyor muyuz? Neden boşandıktan sonra yeni bir yuvanın hayırsız olacağı, ilki hani kötüyse de kalsın? Hayır.
Bu nedenlerden bir tanesi de kendimize olan güvensizlik mi acaba? Yani sonuçta hani kıyaslıyoruz ama bir peygamber efendimize kıyasladığımızda şu diyebilir o. Ben öyle değilim zaten, mükemmel değilim ya da o kadar donanımlı değilim, o kadar duygularıma hakim değilim, hislerimde o kadar irade sahibi değilim mi çıkar acaba?
Bu da şuraya çıkıyor. Ne yazık ki biz zaten temel kaçış noktamız bence bu dediğiniz yer. O peygamberdi ama. Biz nasıl yapacağız ki? Allah-u Teala melek gönderemez miydi bize her şeyi öğretmek için?
Tabii ki.
İnsan peygamber olmasının amacı zaten benzemek değil mi?
Beşeridir.
Oradan kaçamayız yani. Ben ona benzeyeceğim. Her haliyle örnek. Üvey babalıkta da örnek, ikinci yuvada da örnek, evlilik ilişkisinde eşine çocuklarını ayırdığı zamanda da örnek. Ben hele güzeller güzeli Aleyhisselatü Vesselam'ın ebeveynliğine bakıyorum, diyorum ki hu hu. Hani Hazreti Enes'in çok bilinen şeyi vardır ya. Efendimizin yanında 10 yıl boyunca çocuk halde hizmetinde bulunuyor, yanında kalıyor ve soruyorlar nasıl bir peygamber anlat, nasıl bir ebeveyn anlat. Yani diyor bağırmak, çağırmak, hakaret etmek bunlar zaten yok. 10 yıl boyunca bana kaşlarını bile çatmadı diyor.
Yani kendi ebeveynlik kıstasımızı şuraya <laughs> koyduğumuzu düşünsenize. Hangi eşiyle kıran kırana, bağıra çağıra bir tartışması var? Hiç mi ayrı düşmüyorlardı ya? Hiç mi ayrı fikirde olmuyorlardı? Hiç mi birbirlerine öfkelenmiyorlardı? Melekleştirmeyelim. Tabii ki öfkeleniyorlardı. Tabii ki insan, yani insanın yaşadığı her hal güzeller güzeli Aleyhisselatü Vesselam'da da vardı. Ama duyguları insanca yönetebilmenin de örneğidir o. Öfkelendiğinde ne yapacağının da örneğidir. Ya da kendini kötü hissettiğinde, kapanmak istediğinde bir yerlere. Bir hocamız şey derdi, çok da hoşuma gider. Şimdi hanımlar diyor, eşleri diyor 5 dakika eve geç gelse, neredesin, neredesin, neredesin? Ben işte bütün gün çolukla çocukla uğraşıyorum, sen neredesin? Bir de arkadaşına mı gidiyor? Düşün ki diyor biz Hazreti Hatice ile Efendimizin ilişkisine bakarsak inzivaya çekiliyor mağaraya, değil mi? İnzivaya çekiliyor. Yani 5 dakika eve geç gelmek değil, gelmiyor yani. Çoluğu çocuğu var evde. Hazreti Hatice ne yapıyor? Söyleniyor mu? Bir de yemek götürüyor. <laughs> Yemek götürüyor bir de. Baktığımız zaman ilişkilere aslında Hazreti Hatice'nin bugünkü psikoloji jargonuyla konuşursak yaptığı şey onun bireysel alanına saygı duymak. Onun bireyselliğini korumasına izin vermek. Sadece baba rolünde tutmaya çalışmıyor Efendimiz'e. Şuradan azıcık zaten nasiplenebilsek evlenmek de kolaylaşacak. Çok ciddi patolojiler varsa ve düzelmiyorsa boşanma da kolaylaşacak. Baktığınız zaman anne baba olma da kolaylaşacak, karı koca olma da kolaylaşacak. Belki biraz hani fıtratı korumak derken ne kastediyorsunuz dediniz ya. Belki de burayı kastediyoruz.
Burada. Birazcık da şey galiba, işimize geldiği gibi davranmayı bırakmamız lazım.
Evet.